Kağıt. Kağıt hayatımızda her an karşımıza çıkan bir kahramandır. İlk kağıt milattan önce 2. yüzyılda Çin'de icat edilmiştir. O zamanlar Çinli bir adam olan Chai Lun ağaç kabukları, pamuk ve keten gibi maddeleri karıştırarak ilk kağıdı yaptı. İnsanlar bu yeni icadı duyduğunda çok heyecanlandı. Çünkü bilgi kaydetmek ve başkalarına iletmek çok daha kolay hale geldi. Başlangıçta kağıt oldukça pahalıydı ve sadece zenginler kullanabiliyordu. Ama zamanla kağıt yapım teknikleri gelişti ve herkesin kullanabileceği bir şey haline geldi. Hatta gazeteler bile çıktı, insanlar kağıt sayesinde dünyada olup bitenleri öğrendiler. Bugün kağıt hala hayatımızın her alanında karşımıza çıkmaktadır. Okulda yazılar, kitaplarda hikayeler, ofislerde belgeler kağıda yazılmıştır. Ayrıca kağıdın geri dönüşümü sayesinde çevre korunmuş, eski kağıtlar tekrar kullanılmıştır. Kağıt sadece yazmak için değil, yaratıcılığımızı göstermek için de kullanılmıştır. Kağıdın gücü zamanla çok büyümüştür. Hadi biliyorsanız bir kağıt uçak yapıp uçuralım.